Sevgili dostlar, biz dünyaya şu maksatla gelmedik. Bugün de geçsin. Sabah oldu. İşte öğleye kadar bir takılırım. İşte öğle namazına giderim. Öğle namazını kılarım. İki tane çay içerim. Gelirim işte evde bir iki e, televizyona bakarım. Tekrar giderim ikindiye. İkindi namazını kılarım. İşte akşamla yatsıya da gitmeye gerek yok. Arada diziler, arada işte haberler. Hayat bu mu? Böyle bir insan ölümüm bir an önce gelsin. Günlerim geçsin, ölümüm gelsin. Yani ölüme yaklaşmak için bekliyor. İyi insanlar erken Allah'a yürüyorlar denilebilir. Yani onu bilmiyorum ama gerçekten hiç bize, bize göre ölmemesi gereken insanlar Allah onları yanına alıyor. Bizim o insanlardan artımız var. Farkımız var. Ne biliyor musunuz? Şu. Yeni bir güne daha uyandık ya. Şu anda hayattayız ya. Şu anda konuşabiliyoruz ya. Doğruları anlatabiliyoruz ya. İyiliği emredip kötülükten nehyedebiliyoruz ya. İşte bizim onlardan artı yönümüz bu. Biz daha yeni günlerimiz var. Yapacak işlerimiz var. Böyle düşünürsek her günümüzü değerlendirmek adına her günümüze uyanırsak bu tamam. Ama öyle değil. Ölümü bekliyorsak o zaman yaşamanın da çok bir değeri yok.